9. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa 128 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 128a. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru sözcüğü yazınız. 1. Mekke'den Medine'ye göç eden Müslümanlara muhacir adı verilir. İkinci Mescid-i Nebi yapılana kadar Hazreti Peygamber'e Ebu Eyyub el-Ensari ev sahipliği yapmıştır. 3. Hicretin 2. yılında inen ayetle kıble değişmiş, Müslümanların kıblesi Kabe olmuştur. Dördüncü bir konuda görüş alışverişinde bulunmak anlamına gelen istişare, Peygamber Efendimizin sıkça başvurduğu bir uygulamadır. 5. Hazreti Peygamber'in ordunun başında bizzat katıldığı seferlere gazve adı verilmiştir. 6. Hazreti Hamza ve Musab b. Umeyr Uhud Savaşı'nda şehit olmuştur. 7. Allah Resulü'nün, Sav, Hudeybiye'de Müslümanlardan müşriklerle savaşacaklarına dair aldığı söz Rıdvan Biatı diye isimlendirilmiştir. 8. Hicretin 9. yılı, Hazreti Peygamber ile görüşmek üzere pek çok heyet geldiği için Heyetler Yılı diye adlandırılmıştır. 9. Mescid-i Nebi içinde Hazreti Peygamber'in kabri ile minberi arasındaki bölüme Ravza-i Mutahhara denir. B. Aşağıdaki açık uçlu soruların cevabı, ne ilgili alana yazınız. 10. Mescid-i Nebi İslam toplumunda hangi işlevleri üstlenmiştir? Cevap: Mescid-i Nebi'nin işlevleri cami fonksiyonu. Peygamberimiz, S.A. V. Medine'ye hicret ettiğinde Müslümanların toplu halde ibadet edebileceği yer yoktu. Onun için Hazreti Muhammed ilk iş olarak bir mescid yapılmasına karar vermiştir. İnşası yaklaşık olarak 7 ay süren Mescid-i Nebi bittikten sonra Bilal-i Habeşi tarafından ilk ezan okunmuştur. Müslümanlar her namaz vaktinde burada olarak topluca ibadet etmeye başlamışlardır. Okul fonksiyonu. Peygamberimiz, Mescid-i Nebi yapılırken yanına, bitişik olarak, üstü kapalı suffe denilen bir yer yaptırmıştır. Buraya kimsesiz ve fakir öğrencileri yerleştirmiş, eğitim öğretim görmelerini sağlamıştır. Bu kişiler gündüzleri Mescid-i Nebi'de Peygamberimizden ders görmüş, dinleneceklerinde ise bu suffe denilen yerde istirahat etmişlerdir.
Burada yetişen öğrenciler, öğretmen olarak görevlendirilmişlerdir. Hastane fonksiyonu. Peygamberimiz, savaşlarda yaralanan sahabelere tedavi için hastane yapılmasına karar vermiştir. Müşriklerle yapılan pek çok savaşta yaralanan sahabe, Mescid-i Nebi'ye getirilmiş ve onlara ilk tedavi orada yapılmıştır. Meclis fonksiyonu. Peygamberimiz, idari ve askeri gibi önemli konuların görüşüldüğü, istişare edildiği bir meclis yaptırmıştır. Peygamberimiz, toplumu ilgilendiren her konuda onlarla istişare yapmış, onların görüşlerini almıştır. Özellikle yapılacak olan her savaş öncesi Müslümanları mescide toplamış ve nasıl bir savaş yapmaları gerektiği konusunda fikir alışverişinde bulunmuştur. Ayrıca mescid, Müslümanların sevinç ve mutluluklarını, üzüntü ve kederlerini paylaştıkları bir toplanma merkezi olmuştur. Konukevi fonksiyonu. Peygamberimiz, yurt dışından gelen devlet başkanlarının, elçilerinin, misafirlerin ve evsiz kimselerin kaldığı bir merkez yaptırmıştır. Peygamberimiz görüşmek için gelen devlet başkanları ve elçiler burada ağırlanmıştır. Farklı dinlere mensup olan bu kişiler ibadetlerini mescitte özgürce yapmışlardır. Ayrıca kalacak bir yeri olmayan, evsiz ve bekar kimseler de kendilerine kalacak bir yer buluncaya kadar Mescid-i Nebi'de misafir edilmiştir. Peygamberimiz de Mescid-i Nebi'nin yanına eşlerinin ve kendisinin kalacağı haneki saadet dediğimiz odalar yaptırmıştır. 11. Ashab-ı Suffe'nin topluma en büyük katkısı hangi alanda olmuştur? Kısaca açıklayınız. Cevap. Hicret sonrasında fakir ve kimsesizlerin barınması için Suffe adlı bir mekan inşa edilmiş, burada kalanlar Ashab-ı Suffe olarak adlandırılmışlardı. İlim tahsil edip yaymak üzere yetiştirilen Ashab-ı Suffe'nin örnek yolculuğuna biz de iştirak edelim mi? Ashab-ı Suffe'nin nüveleri hicretle birlikte atıldı diyebiliriz. Hicret Hazreti Peygamber'in risalet görevini daha iyi şartlarda yerine getirmesi ve İslam'ın güçlü bir şekilde yayılması için gerçekleştirilmişti. Bunun ilk adımı olarak Medine'de bir mescidin, Mescid-i Nebevi'nin inşasına karar verildi. Mescide mekan olarak Hazreti Muhammed'in şehre geldiğinde devesinin çöktüğü yere yakın bir alanda bulunan Sehil ve Süheyl isimli yetimlere ait ve hurma kurutmak için kullanılan arsa seçildi. Esasında burası hicretten önce adı geçen yetimlerin bakımını üstlenen Hazrecli Esad B. Zürare tarafından mescid olarak tahsis edilmişti. Hazreti Peygamber buraya ibadet merkezi inşasına karar verince sahipleri yerlerini bedelsiz olarak vermek istemişler. Ancak Allah Resulü arsanın ücretini kendilerine ödemiştir. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa 128 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.